dua ediyorum senin için. Benim için niye bağlı o Durab şey? Dua ediyorum hayatım şu kapıyı kapatıp da gelsen şuraya Ceryan'da Hayat... kalıyorum. Ceryan'da sana dokunan mı var? Dokunuyor. Dokunuyor. Evet. Dur. Fela yani siz orada serinleyeceksiniz diye ben Ceryan'da kaldım. Tıp literatürüne yurdum insanı tarafından sokulan bir hastalık çeşidi. Ceryan'da kalıp hasta olmak. Bu hastalanma çeşidini Nepallilere bulaştırmasak bari. Kapıyı açıyor o da Ceryan'da. Kapat Safiye diyorum. Ay sen düşeceksin diye ben terleyeyim mi dedi. Yani en ufak bir saygı yok enteresan. Ceryan'dan nem kaptı. Zaten üfürükten nem kapıyor kadın. Çok hassas vücudun var biliyorsun değil mi? Ben Narin ve hassas bir kızım. Hanımlar, hoca sınıfa girdi. Sessiz olur musunuz lütfen? So we can become more comfortable. bakmayacağım. Bilmem geldi. <laughs> Safiye Hanımcığım sizi biraz ciddiyete davet ediyoruz. Lütfen ortamı sulandırmayalım. Kaldırdık mı gözümüzü? Kafamızı. Hayır artık. Söyle. Parmağınızı üçüncü gözünüzün olduğu yere dokunun. Üçüncü göz ortada. Demek şu. hanım burnunuza dokunuyorsunuz. Siz gözünüzü çıkartmak ister misiniz? Yok. Alnınızda noktayı noktaya dokunmamız gerekiyor. İsterseniz burnunuza dokunmayın Hayatım, hiç iş gözlükle, şapkayla yoga mu olur ya? Evet sordum. Ay bir hayret i̇yice bir şey. İyice gizledim kendimi. Sen iyice tadını kaçırdın yani. Biraz da işe. şey... Bak, hocam gibi şapka öyle bağlamak evet. istedim. Böyle olur mu olur dedi bana. Hiç böyle görmedim. Evet. Ay. Hocam oluyor mu? Hocam. It's okay. Evet. It's nice. Ya, yanımdakinden oluyor mu? O pek beceremez de hocam ama işte okey dediniz. <laughs> <laughs> yok yok oğlum. Böyle zulüm görmedim. İlkokul birinci sınıftaki çocuklar bile birbirleriyle bu kadar dalaşmıyor. Ben de değdim. Hocam bu bu ne kadar güzel. <laughs> hocam çok tatlı güldün bana hocam. Niye öyle gülümsedin? <laughs> yes. Ay böyle yapıyor bana. Allah'ım Allah'ım. Hocam. Ben her gün buradayım söz veriyorum beraber. Aa Allah Allah. Bunu da mı beğendin diyor. Dedim baksana yüzüne ama sırf onu kızdırıyorum. Ya e bunların hepsine inanıyor ama ben kahkahalara boğuluyorum tabii yani. Yoga yapmaya geldik hayatım. Adamlara yes. aşık olmaya gelmedim. Tövbe ya Rabbim ya. Yani başka anlam çıkarmayın lütfen Bağlı hanım. Ben aşk kadınıyım, bebeğim. Aa, bu Aa Allah Allah. Allah. burcu ne yapıyor bu ya? Yani aşkın da töbesi mi olur? Ama olur mu yani? Yeri var, of. yurdu var. Şimdi yeri yurdu Ama Ama dayanamadım. Bakar mısınız? Hiç böyle bir hoca görmedim. Ha, yok hocası da az yılan, ha. Tam yere bakan, yürek yakan bir tip. Aşk kadın olmam, aşkı konuşmam onu rahatsız ediyor. To what we are doing? Kendine gel diyor. Hand up. Yes, good. Ya kendini geldi de hadi her yerin gözüktü. Hadi her yerin gözüktü. Yavaş. Yani hoca sana pek yüz vermedi. Sen öyle zannet bebeğim. Evet dokunma bana. Dur. Dokunma bana. Bana Aa, dokunan o sen, sen oldun. Yogo'yu aşka çevirdi. Yogo, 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 Yogo'yu aşka çevirdi. Yogo gitti başka bir şey oldu. <laughs> ya şu yoga'da da güldürdün ya beni helal Ay senin şu gülüşünde <laughs> adam da şeyini, konsantresini bozdun. Lan nereye Bozar gidersek gidelim. Ya. Bozar mıyım ben onu ya? Mutluluk duydu adam. Ya Burcu bir şey söyle Allah aşkına ya. Satayım, yapmanızı istiyor sizden yapmıyorsunuz diye kızıyor şu anda. Hah al işte kızdırdınız en sonunda hocayı. Şşş. Şşş. <gülüyor> <gülüyor> Ay hocam sorry. <laughs> sorry bu kadın beni böyle güldürüyor sorry. Sorry size şşşt şşşt diyorsunuz. O döndü dedi ki size şşşt duydunuz değil mi sorry. You Bunun adına noise, sorry. God hell. Ne dedi? Ne dedi Burcu? Artık konuşmayın dedi. Ben çevirmeyeyim bunu. Ah. İyi bir şey söylemedi yalnız, evet. Oh. Go send to here. O ne? Here. Nereye yatalım? Hocam diye. aşkımı öldürme bir anda ne? kendini. Ne yapacağız? Ya bu kadın yüzü, ya Safiye senin yüzünden aşkımı da öldürdün hocamla ya. Gözlüğü çıkart da ah. iyi güzel bak, bari adam da sustur. Madem öyle, senin adına bu gözlüğü çıkarmayacağım bugün. Adam da şaşırdı. Adam artık dedi ki yani sinirlendi. Yoga'yı, mogayı bıraktı. Siz ne yapıyorsunuz gibilerde? Senin yüzünden biliyorsun değil mi? Geçen sefer Faik yaptı, Faik gitti, sen geldin, sen yapmaya başladın. Ya yani böyle yoga olmaz ki kardeşim. Senin yüzünden oldu. Yani. Ben zaten kendimi kaybettim, çok yakışıklı. Hoca çok sinirlendi. Siz buraya dedi yoga'ya mı geldiniz? Ne yaptınız diye öyle bir vücut diliyle konuştu ki dövmediği kaldı. Aa, bir baktım ki. Hocayı da yumuşattı. Yalnız gelelim ya Faik de uyudu kaldı. Ne rahatsız Lerak Bu ne? Çekirdek mi? Bu şey huzur çekirdeği. Ha tamam tamam tamam. Almıştık bu ondan. İnşallah kalbinizi de verirsiniz bana lütfen. <laughs> kalbinizi istiyorum lütfen. <laughs> Thank you very much, so much. Hey. Allahım, Safiye için Allah uğurlu uğurlu kalp çiğni verdi bana. Gitmedi neydi burcucum? Gidiyor. Burcucum neydi bu bebeğin? Kalp çakranızı açıyor. Ya açtı, mı? açacak. Şşt, bana bak. İnşallah. Dua eder misin lütfen benim için kalbini versin bu hoca. <laughs> Hayatım gitti adam bir <laughs> dur der şey yapar yani. Senin yüzünden gitti ya. Acaba Allah sizin yüzünüzden mi? Ne bileyim ben adam böyle konsantre Ama olamadı. Ama bana yine işte. son dakika nasıl baktı? Allahım. Allah'ım Banu hanım rüyalarda buluşursunuz artık Kocayla. Adımı kaçırttınız, Hala bana nasıl baktı diyorsunuz. Vallahi pes. Hadi gidelim. Hadi ben. gidelim berbat ettik Hadi bugünkü günkü günü. Ben Banu hanıma yarım gider. Ay, Ay burcu elimde. Evet burcu lütfen bu ojeri ama tiksindim. Affreti sen misin yoksa? Yok bence sen. Ay be işte burada 90 iş Senin Afrodit'liğin yanında ben lafım mı oldu? teşekkür ederim. Gerçek Afrodit'i görmediler bugüne kadar hep bana dediler hay Allah. Ben <laughs> Afroditi <laughs> istemiyorum ki. Herkesin bir şeysi var demek ki. Güzellik sen ve sen... aşk tanrıçası. Evet. Bak güzellik ve aşk tanrıçası diyor. Ben aşksız onun için duramıyorum. Ben mutlaka bir duygu yaşamalıyım bebeğim. Hadi gidelim. Hadi gidelim de yani bu sefer bakalım. Ay, şansımız ne tarafa doğru gidecek? Ne tarafa mı? Ne bileyim ben anam sokaktaki bulduğuna aşkım geberdim Ay, öyle. Ben nereye gitti acaba? Aşağılara indi bu hoca? Güle güle. Hadi güle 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 güle. <laughs> <laughs> eh, sonunda Bülent Hanım da Nepal'e ayak basıyor. Pişt. geldiniz, canım. nasılsınız? Ne var Afiyet ne? olsun. Gel. İyi sağ olun. O teşekkür ederim. İyi misiniz? İyi Allah'a şükür, sen nasılsın? İyi teşekkür ederim, çok, mersi. çok özledik sizi. Merak ettik de. Ben de. Ben size küçük bir sürpriz yaptım. Ne oldu? Belki hani size de iyi gelir diye. Hı. Şimdi burada böyle hani buraya geldiğiniz zaman Himalaya'ları görmeden olmaz dediler bize. Eğer görmek isterseniz küçük ve güzel bir helikopter turu hazırlattım size. Ay aşkım benim. Aynen. Yani Senin... sonuçta dünyanın en büyük zirvesi. Ee ah, Tamam okey. Yakışır diye. Kalkışım. Gidebilirlerse açık bir hava olursa oraya kadar da gidebiliyorlarmış. Ama zaten katmandunun üzerine geziyormuş. Sonra Himalayaların üzerinden geçip işte Everest'e doğru ilerleyen bir helikopter turu. Eğer isterseniz. Siz. Ne zaman? Ne zaman isterseniz. Hemen bile olur yemeğiniz bitince. Öyle mi? Evet. E, i̇yi. E, e, iyi mi? İnsan biraz sevinir bir canım ya. Tamam Yemeğinizden memnun musunuz? yani işte hemen sayın yönetmen söyledi Kotancım sağ olsun. Afiyet olsun. Çünkü açlıktan ölüyordum. Tabii tahmin ederim. Efendim bir lokma bir şey yiyeyim mi hemen Tabii yiyeyim, buyurun. gidelim mi? Buyurun buyurun. Ha, ben açlığa şeyim dayanıklıyım saatini ben siz ne zaman isterseniz ona göre ayarladım. Yani onlar bizi bekliyorlar. Şimdi öyle bir koştura koştura gidip gitmemize gerek yok isterseniz. Çok şıksınız bu arada. Aman efendim teşekkür ederim. Söylemeden olmaz. Kendinizden bahsediyorsunuz Yok. Yok beni böyle utandırmayın. Ha, canım beni. İyi. Tamam okey o zaman Çok gidelim. Çok teşekkür ederim. Evet, Vallahi iyi olur. Tamam peki. Tabii e, onu e, yaşamak. Ay, evet. O yükseklikteki o heyecanı tatmak. E, bence... ...güzel, çok iyi düşünmüşsünüz. Ne demek, rica ederim. Bu arada teşekkürlerimi rica ederim, arz ediyorum. Rica ederim, ne demek. İnşallah memnun kalırsınız. Ben de heyecanlıyım sizin için. Ha canım benim. Sağ olun. Peki. Tamam. Ben ayarlıyorum o zaman, hemen konuşuyor. Lütfen. Tamam, lütfen. Afiyet olsun. Lütfen canım. Tamam. Ama bana haber verin ki... Hemen şimdi, hemen. ...ben Onlarla yayılmayayım böyle yok, yani. Yok. De. Afiyet olsun. Sağ <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Burcu Esmer Soy... ...Bülent Ersoy helikopter hediye etmiş turu. Yağcılığın da bu kadarı mı olur yani? Ya bize niye yedirilmiyor... Demek ki orası bir bağıracak ya burası şey stres topu ya bir top bana gelirse diyor. <laughs> ben diyor ismi böyle de idare edeyim. Burcu Burcu. Bize hep topun ağzına bizi koydun. Ah Burcu ah. Ben de tabii ki o Nepal'i dağlarını oraları ben de gezmek isterdim. ...görmek isterdim. Niye yalan söyleyeyim? İçim gitmedi desem yalan olur. Orada da bir şey yaptım. Ee, burkuldum. Neden ben yokum? Neden... E, ...öbür arkadaşımızı mesela Banu... ...veya Burcu niye yok? Helikopter turları Allah Allah! Allah Allah! Bize niye edilmiyor? Bize hıp! Geç oraya, şunu yap, bunu yap. Bir gün döndüm, döndüm sen değil. Is